Özelimle ilgili. Aboubakar beni çok seviyormuş. Ne yapıyor? Tura çıkalım falan mı diyecek? Yemek ısmarlıyorum size mi diyecek? Çok umurumdaydı.
Yani Aboubakar'ı Beşiktaşlı e, taraftarlar seviyor mu acaba?
Ya ben o dönem doğrusunu anlattım kardeşim. Keşke bu anlattıklarımızı da mesela böyle haberler var diye sorsaydı sevgili Ertem Şener. Haber. Doğru. Yaşıyorlar hepsi. O dönemin başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi de yaşıyor.
Keşke sorsaydı.
Teknik direktörü Sergen Yalçın da yaşıyor. Bu şahsiyet de yaşıyor. Şu anda Neftçi Kulübü'nde bunun yöneticiliğini yapan Cenk Sümer, Beşiktaşlı yönetici, o da yaşıyor. Bu arkadaş bitime dokuz hafta kala hocanın kapısını çalıyor. Ben zam istiyorum diyor. Bu takımda Vida bunu alıyor diyor. Adem Ljajic oynamadan bunu alıyor diyor. Josef bunu alıyor diyor. Ben bu parayı alıyorum, ben zam istiyorum diyor. Sergen Hoca da diyor ki senin bunu dile getireceğin oda ve yer ve mevki ben değilim. Sayın Başkan. Gidip başkanla bunu çöz diyor. Tamam mı? Peki diyor, gidiyor. Sergen Yalçın Ahmet Nur Çebi'ye diyor ki Sayın Başkan bak bunun böyle böyle bir sorunu var. Sen bunu tutacaksan, imzalayacaksan da imzalamayacaksan da sezon sonu göndermeyi düşünüyorsanız da buna birazcık para ver. Bak bu bundan sonra oynamaz diyor. Bak uyarıyor ha, oynamaz diyor. O hafta ne oluyor biliyor musun? Sayın Başkan'a Aboubakar'ı soruyorlar. O diyor ki bizden bir senelik opsiyonu var diyor. Bak Beşiktaş kulübü bir senelik opsiyonu var diyor Sayın Ahmet Nur Çebi, hatırla.
Hatırlıyorum abi.
Var mıydı opsiyonu?
Yok.
Yoktu. Para verildi mi ona? Verilmedi. Şampiyonluk mücadelesinde bu sakatım diye oynamadı mı? Oynamadı. Şimdi burada ey ahali kim haklı kim haksız? Kim haklı kim haksız? Ha, siz bana derseniz ki Sergen Yalçın cebinden niye vermedi bir beş yüz bin euro? Ayıp etmiş derseniz
Niye versin ya? Niye versin abi?
hakikaten haklısınız. Sergen Yalçın'ın vermesi lazımdı herhalde bazılarına göre.
Yani. Benim ilgincimi yani iyi.
Keşke bunları sorabilselerdi yani seviyor musun sevmiyor musun? Hani
Benim bir garibime giden bir şey var Levent abi.
Ertem Şener şu arada bunu da söyleyeyim. Bunu Ertem Şener için söylüyorum. Ertem Şener bunu bilseydi sorardı. O ayrı bir şey. Bak o ayrı.